Hadi bakalım. Yola çıkma vakti.
Tamam.
Hepsini avlayalım.
Tamam.
Çok havalı. Sağ ol kardeşim.
Sadece bana gıcık bu köpek.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Galip mülayim olmak hiç de zor değil.
İlahi çocuklar.
Şunların güzelliğine bakın.
Mavisi çok güzelmiş. Bizim kırtasiye kendini aşmış. Hizmeti ayağımıza getirmiş. Mutlaka almamız lazım.
Oo, bu fiyata babam hayatta almaz.
Gerçekten pahalıymış. Aman neyse, çocuk işi zaten. Biz mahallenin abileri sayılırız.
Doğru diyorsun. Hadi oyalanmayalım.
Şimdi işini bitireceğim. <laughs>
Senden daha güçlüyüm.
Ya hay!
Hemen de almışlar.
Biz de alalım.
Of, şimdi alsak kıskandı olacağız.
Hepinizi vuracağım.
Bebek oyuncağı ya. Boş verin.
Bak nasıl da güzel değil mi?
Hmm, çok güzel.
En güzellerini hemen kaptık. Sizin de olsa güzel güzel oynardık.
Tabii tabii. Çok güzel oynardık.
Çocuk işi ama.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ve huvel aliyyül azimi zül celali sübhanallah.
Ha?
Hı? Nereye bakıyorsun Salih?
Hiç. Amcanın elleri kaşınıyor sanırım.
Salgın var herhalde. Baksana, Tahsin amcanın da elleri kaşınıyor.
Aa, çok ilginç ya. Bize de bulaşmasa bari.
Bulaşmaz, bulaşmaz, korkma.
Komik mi?
<laughs>
Neden gülüyorsun? Hmm.
Senin yüzünden güleceğim diye hocayı da takip edemedim.
Gül gül. Başına gelirse görürüm ben seni.
Korkma kardeşim, bir şey olmaz.
Ne olmazmış? Hala kılıç meselesi mi?
Yok, kaşıntı meselesi. <laughs>
Anlat Salih'cim, ne oldu?
Ben tam sup sup diye tesbihimi çekiyordum.
Ne diye ne diye?
Sup sup.
<laughs>
Hayırdır çocuklar? Neye gülüyorsunuz bakayım?
Bana gülüyorlar hocam. Ama neden güldüklerini anlayamadım.
Sen anlat bakayım ne oldu? Ben anlarım.
Hocam, ben tam sizinle birlikte sup sup diye tesbihimi çekiyordum ki...
Ne diye?
Sup sup.
Sup sup. Bakın hocam, yine gülüyorlar.
Anlaşıldı Salihciğim. Hemen açıklıyorum. Namazdan sonra çektiğimiz tesbihte biz sup sup demiyoruz ki.
Nasıl olur hocam? Ben hep Kamil amcanın yanına otururum tesbih çekerken, o hep sup sup diyor.
Subhanallah diyor. Hızlı söylediyse yanlış anlamışsındır.
<laughs> Hay Allah, ben de hep sup sup anladım.
Namazdan sonra otuz üç kez Sübhanallah, otuz üç kez Elhamdülillah, otuz üç kez de Allahu Ekber diyerek tesbihimizi çekiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
İyi maşallah. Mesele hallolduysa ben çıkıyorum.
Yok hocam, esas mesele aslında bu değildi. Anlatsana Salih.
Hocam, bir amcanın tesbih çektiğimiz sırada ellerinin kaşındığını gördüm. O sırada Galip Tahsin amcayı gösterdi. Aynı şekilde onun da elleri kaşınıyordu. Bize de bulaşmasın hocam.
<laughs> Yok yok bulaşmaz. Korkma.
Emin misiniz hocam?
Eminim tabii. Tesbih çekmek bulaşıcı değildir.
Nasıl ya?
Elleriyle tesbih çekiyorlar Salih.
Bak şimdi. Her parmağımızın üç boğumu var.
Evet hocam.
Tesbihlerimizi kaç kere söylüyorduk?
otuz üç.
Parmaklarımızın her boğumuna dokunarak iki turu tamamlayıp üzerine bir parmak daha eklersek kaç olur?
on beş artı on beş otuz eder. üç daha otuz üç olur hocam.
Bravo!
Yaşa!
Yaşa!
Aa, bu çok iyiymiş hocam. Yanımızda tesbih olmasa bile doğru sayıda tesbihimizi çekebiliriz.
Çözümde galip, anlayışta mülayim. Tebrik ederim kardeşim. <laughs> Bunlar da sıktı. İki gündür içimiz dışımız kılıç oldu.
Pilleri ne kadar dayanıyor acaba?
Çok güzel ama ya. Hadi itiraf edin.
Hücum! Allah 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 Allah! Işın kılıcı!
Hem de dört tane.
Nereden aldın?
Kendim yaptım.
Hadi canım. Vay, sende ne cevherler varmış da bilmiyormuşuz Selim.
Canım kardeşim.
Yeşilini alabilir miyim? Olur. Mavisi benim.
Kırmızıyı da ben alayım.
Sarı da benim olsun.
Beğendiniz mi?
Beğenmez olur muyuz? Nasıl yaptın anlatsana.
Biraz internetten baktım. Biraz da...
Biraz da.
Cemile yardım etti.
Aman!
Of!
Yo.
Abartmayın. Yardımlaşmak güzeldir. Bak ne kadar sevindiniz.
Bize desen biz de yardım ederdik.
O zaman sürpriz olmazdı ki.
Hı? Aa, kılıç mı aldınız?
Almadık, yaptık.
Gerçekten mi? Olmuş ama.
Fikirde galip, beceride mülayim. Tekrar bravo canım karşım.
Hadi oynayalım.
Hepimizde kılıç olduğuna göre iki takım olabiliriz.
Tamam. Senin arkadaşların nerede Ali?
Hı? Hı? Buradaydılar. Allah Allah. Su içmeye mi gittiler acaba?
Çok güzel olmuş ya.
Bana bakın bana. Oo, kırılıyor.
<laughs> Kırıldı.
Aa, ha, ha.
Neden böyle oldu anlamadım.
Kılıcı neyle yaptın?
Pişirme kağıdıyla.
Pişirme kağıdı mı? <laughs>
Hem içini gösteriyor hem de hafif.
Olsun kardeşim. Yan yatsa da tekrar doğruluyor. Hadi hadi oynayalım.
İçine poğaça falan da koysaydın Selim abi.
Ali.
Pişirme kağıdı boşa gitmesin diye dedim ya. Hemen de kızıyorsun. <laughs>
Dalga geçme Ali. Bu doğru bir davranış değil.
Ama çok komik, ne yapayım? <laughs>
Çamur.
Sakin olun. Ani hareket yapmayın.
Gerçek ışın kılıcımla çamuru bile etkisiz hale getirebilirim.
Ali arkana bakma. Bağırma.
Hı? Hı? Yoy! Allah!